Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, başlangıcı olan her şeyin bir de sonu vardır. Bir aylık Ramazan mektebinin sonuna geldik. Diğer bir ifadeyle sezon kapandı. Maalesef üzülüyoruz. Çünkü sevap kaynağı gidiverdi. Sezonun kapanmasını sezonluk iş yapanlar çok iyi anlarlar. Artık bütün günahları sildirecek kadar muazzam bir etkisi olan teravih namazı yok. Bir sene beklemeniz lazım. Artık insanı melekleştiren Ramazan orucu yok. Bir yıl beklemeniz lazım. Gelecek seneye çıkar mıyız, çıkmaz mıyız bunu Allah bilir ama biz şu soruyu kendimize sormak zorundayız. Ramazan bana ne kazandırdı? Ramazan bana ne kazandırmalıydı? Bu sorunun cevabını şu gönlümüze sormak zorundayız. Ramazan bize takvayı kazandırmalıydı. Kazandırdı mı? Takvalı bir Müslüman olabildik mi? Bunu kendimize soralım. Kur'an ve sünnete göre yaşama ahlakını öğretmeliydi. Öğretti mi? Bunu soralım. Günah ve haramlara set çekmeyi öğretmeliydi. Öğretti mi? Bunu soralım. Ramazan bize murakabe şuurunu öğretmeliydi. Devamlı Allah'ın gözetimi altındayım. Melekler beni devamlı kaydediyorlar. Bu şuuru vermeliydi Ramazan bize. Verdi mi? Bunu kendimize soralım. Ramazan fedakarlığı, cömertliği, yardımseverliği, merhameti öğretmeliydi. Ramazan iradeye söz geçirmeyi öğretmeliydi. Bağımlılıktan ve zaaflarımızdan kurtulmayı öğretmeliydi. Ramazan tevhidi, istiğfarı, nefis terbiyesini öğretmeliydi. Ramazan bize fırsatları değerlendirmeyi öğretmeliydi. Öğretti mi? Bunu sorgulamak zorundayız. Peki bundan sonra ne olacak? Değerli kardeşlerim, şeytanların o büyükleri, şeytanların elebaşlıları, şeytanların en azgınları, şeytanların akıl hocaları zincirlerinden kurtuluyorlar maalesef. Ve bir ayın intikamını bir sene boyunca almak isteyecekler. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bakın bir rivayette şöyle buyrulur. Şeytan zincirlerinden kurtulunca bütün ordusunu toplar ve şöyle emreder. Haydi gidin, ne duruyorsunuz? Oruçla, namazla derece elde edenlerin üstüne saldırın. Onları nefsin arzularına ve şehvetine daldırın. Onları oyalayın ve onları alçalttıkça alçaltın.
Büyük şeytanlar o avanelerine yeni projelerini sunarlar ve bir ay boyunca belli bir mertebeyi yakalayan Müslümanları azdırmak için, yoldan saptırmak için her türlü azgınlığı yapacaklardır. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Öyleyse ibadetleri aksatmayalım değerli kardeşlerim. Mümkünse Şevval orucunu tutalım. Altı günlük bu oruçta çok büyük bereketler ve hayırlar var. Ve vahiy ile aramızdaki bağları daha da güçlendirelim. En az günde iki sayfa da olsa, bir sayfa da olsa, bir ayet de olsa kendi anladığımız dilde Allah'ın kitabını okumaya çalışalım. Sadece Arapçasını okursak on sevap alırız her bir harf başına. Ama anlamazsak hayatımız değişmez. Sadece sevaplarla hayat yine değişmez. Allah bu kitabı anlaşılsın diye indirdi. Anlamak üzere hem Arapçasını okuyalım, hem manasını okuyalım, kavrayalım. Günde hiç olmazsa bir tane hadis-i şerif okuyalım. Peygamber aleyhisselam nasıl yaşadı? Bize ne dedi Peygamber aleyhisselam? Bunu soralım peygambere ve hayatlarımızı Kur'an ve sünnet ekseniyle yeniden düzenleyelim ki Allah şeytanların tuzaklarından bizi korusun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.